Herkese kocaman bir merhaba. Güzel bir pazar sabahından hepinize sevgiler. Bugün gökyüzünde çok özel bir enerji var. Ay Balık burcunda. Yani duygusallık ve sezgilerimiz tavan yapıyor. Evren bize net bir mesaj yolluyor. Haftanın stresini bırak, mutluluğun için adım at. Şimdi bu balık enerjisinden nasibini en çok alan üç burca odaklanacağız. Hazır mıyız? O zaman başlıyoruz. Sevgili balıklar, bugünün yıldızı kesinlikle sizsiniz. Ay sizin burcunuzda. Bu ne demek? Şifa ve dönüşüm sizinle. Aşk hayatınızda duygusal derinlik ve romantik paylaşımlar yaşayacaksınız. İç dünyanızda büyük bir temizlik başlıyor. Kendinize güvenin çünkü en doğru cevaplar kalbinizin fısıltısında gizli. Dikkat! Hı hı, kalbinizi çalacak. Tatlı sürprizler yaşamanız çok olası. Gelelim yaylara. Sizin motivasyonunuz bugün tavan yapmış durumda. Evren sizi tam gaza getiriyor. İş ve kariyerde parlama zamanı. Fikirlerinizi çekinmeden sunun, kabul görecekler ve sorumluluk alanınız genişleyecek. Aşkta sıradanlık yok. Partnerinizle ortak bir proje başlatın, ilişkiniz boyut atlasın. Bekarsanız vizyonu geniş ve size ilham veren biriyle tanışma şansınız çok yüksek. Para kapıları da açılıyor. Sosyal çevreniz size yeni finansal fırsatlar getirebilir. Ve sevgili kovalar, unutmayın, bugün en güçlü silahınız mantığınız değil, şefkatiniz. İletişimde inanılmaz duygusal bağlar kuracaksınız. Çevrenizdeki insanların ihtiyaçlarına karşı çok hassas olacaksınız. Eğer bir plan sizi yoruyorsa iptal edin. Kendinize dinlenme hakkı tanımak bugün yapacağınız en doğru şey. Zira huzurlu bir zihin yeni haftaya çok daha güçlü başlamanızı sağlayacak. Unutun kısıtlayıcı düşünceleri. Mutluluğunuz için cesur adımlar atma enerjisi sizinle. Harika bir enerjiyi geride bırakıyoruz. Şunu unutmayın ki akşam yirmi on beşten sonra gökyüzündeki Ay-Jüpiter üçgeni hepimize içsel huzur ve iyimserlik getirecek. Ufak tefek iniş çıkışlar olsa bile gün sonu güzel bir gelişmeyle sizi kucaklayacak. Herkese harika bir pazar diliyorum. Yarın yeni bir burç yorumunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yıldızlar yolunuzu aydınlatsın.